Canım benim, doğu benim, batı benim, kuzey benim, güney benim. Hey, hep kardeşiz, tek milletiz, ana yurdum, Türkiye'm benim. Hey!
Құрметті бауырлар, Қазақстаннан Түркияға, Әзірбайжанға, Қырғызстан, Өзбекстанға, Түркменстан, Солтүстік Кипрге.
Гагаузияға, Афшарларға, Қашқайларға, Үрімшілерге, Халачтарға, Құмықтарға, Қарашай Балқарларға, Ноғайларға, Татарларға, Қарайларға, Ақысқаға.
Башқұрттар, Қырымшақ, Қарақалпақтар, Сібірден Саха, Чуваш, Тыва, Хакас, Шор мен Алтай, Саларларға.
Мосулдан Киркукке, Хорасанға, Тебризге, Шушаға, Байыр Бушаққа, Атиланың немерелері мажарларға.
Шығыс Түркістаннан Балканға, Сібірден Жерорта теңізіне дейін, Өтекеннен Тәңірі тауларына, Каспийдан Байкалға, Анасайдан Сырдарияға, Евфрат пен Тигрге дейін.
Барша түркі халқына Наурыз мерекесі құтты болсын! Тұран жасасын!
Değerli arkadaşlar, değerli Kızılelma TV izleyicileri. Bugün 21 Mart Perşembe, Türk dünyasının, Türk milletinin, dünyada yaşayan Türk topluluklarının Nevruz Bayramı'nı en içten dileklerime kutluyorum. Nevruz Bayramınız kutlu olsun. Nevruz Bayramı yeni gün bayramı demektir. Türk topluluklarında yeni gün bayramı olarak kutlanır. Şimdi Nevruz Bayramı Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Manevi Miras Listesi'ne alınarak 23 Şubat 2010 yılında Birleşmiş Milletler tarafından Nevruz Bayramı resmi bayram olarak kutlanmasına karar verilmiştir. Bunu Birleşmiş Milletler karar altına alıyor. Resmi karar altına alıyor yani. Yani Birleşmiş Milletler dahi buna sahip çıkıyor yani. Şimdi ama gel gelelim Türkiye'de hele bu 22 yıllık AKP iktidarı döneminde Nevruz Bayramı milli bayram olarak resmi olarak kutlanması gerekirken devletin yetkilileri bu Nevruz Bayramı'na bir takım gerekçeleri ileri sürerek bunun kutlanmasına, millet olarak, devlet olarak kutlanmasına karşılar yani. Ve bunun resmi bayram olarak kutlanmasına istemiyorlar. Öyle olsaydı 22 yıllık AKP iktidarı döneminde bu Nevruz Bayramı resmi bayram olarak Kutlanırdı yani. İnşallah ileride bu yanlıştan dönerler. Nevruz'u resmi bayram hüviyeti içerisinde devlet millet kaynaşması içerisinde kutlanır. Şimdi Nevruz dediğim gibi bütün Türk dünyasında, İranlarda, işte Türk dünyasında kutlanıyor. Şimdi bunu kutlarken tabi kutlamanın çok çeşitleri var. İşte Nevruz kutlanırken, yeni gün kutlanırken bayram olarak işte Türklerin çok önemli bir ritüeli vardır. Örste demir dövme. Onu kutlarlar. Onu da yaparlar. İşte ateşin üzerine atarlar. Çam dikerler. Çamın üzerine süslemeler yapılır. İşte bir takım yarışmalar yapılır. Ok yarışı yapılır. Cirit atılır. Yani Türklerin yapmış olduğu bütün gelenekler, görenekler Nevruz'da bir bayram havasında kutlanırdı yani. Şimdi Nevruz gece ile gündüzün eşit olduğu bir bayramdır. Doğanın canlanışını, bütün canlıların sevinç içerisinde o güneşin şefkatli ışığı altında bu bayramı bütün haşmetiyle kutluyorlar yani. Sadece insanlar değil. İşte çiçekler, böcekler, işte diğer canlılar bir bayram havasında doğanın yeniden canlanışını resmediyorlar. Buna Türk dünyası, Türk milleti yeni gün bayramı Nevruz demiş. Ne güzel bir şey yani. Bundan daha güzel bayram olabilir mi? Bana göre Nevruz bir doğa bayramıdır. Bir tabiat bayramıdır. Buna dini gerekçeleri ileri sürerek karşı çıkanlar aslında İslam'ın özüne karşı çıkmış oluyorlar yani. İslam da bir doğa dinidir, bir tabiat dinidir. Osmanlılar da işte çok sahip çıktıkları Osmanlılar'da Nevruz bütün güzellikleriyle kutlanırdı. Sarayda da Nevruz bayramı geldiği vakit her türlü etkinlik yapılır ve padişaha Nevruziye adı altında kasideler verilirdi. Kasideler yazılıp verilirdi yani. İşte sarayda elde avuçta bulunan eski şeyler, kuru yemişler, onlar bitirilmeye çalışılırdı ki yeni günün gelmesiyle, canlının başlamasıyla yeni yemişleri tatmak için.
Şimdi bütün Türk dünyasında Nevruz bütün canlılığıyla kutlanıyor. İnşallah ileride resmi bayram olarak, resmi bayram hüviyetinde Türkiye'de de Nevruz kutlamalarını şahit oluruz, tanık oluruz yani. Arkadaşlar, konuşmama burada son verirken tekrar Nevruz Bayramı'nı en içten dileklerimi kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.